Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Kanalıma hoş geldiniz. Oyunu açalım. Heh, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow oynayacağız. Ee, The Baby in Yellow daha yeni bir indirdiğim oyun. Oyunu bilmiyorum. <laughs> Oyunu bilmiyorum. Sadece kontrollere baktım videodan önce. Videodan önce sadece kontrollere baktım. Bu kadar. Yani. Şuna şuraya gir. Neyse arkadaşlar, bu bebeğe eziyet çektirmeyeceğim. Bebeğe güzel güzel bakacağım. The Baby in Yellow korku oyunu. Ama o kadar da korku oyunu benzemiyor. Yani değil mi? Böyle şeyler korku oyununa benzemiyor. Bunu bir yerde de saklayabilir. Korku, korku oyununa benzemiyor. Dur. Korku oyununa benziyor. Mesela bebek aniden kaybol kaybolursa kaçarım bu evden, değil mi? Kaç. Tamam. Işığı kap kapatıp gideceğim. Ah dur. Yaptım. Arkadaşlar bir de hava sıcak. O yüzden atlet gibi bir şey giydim. T V, televizyon. İnşallah biz olurken bebeğe bir şey olmaz. Sen nasıl bir çocuksun? Nasıl bir çocuksun? Allah Allah. Arkadaşlar bir de videoya girmeden önce gıcık olduğum bir şey var. Şimdi ben şey yapıyoruz. Olmuyor yani, bakıyor. Ben de ona sinir oluyorum işte. Ne yapıyorsun? Bebeğe bir şeyler oldu. <laughs> Bebeğe bir şeyler oldu. Neyse tekrar yatağına götüreceğiz. Uyu artık. Uyu. Uyu. Bir daha da şey yapayım. Bak. Kapıyı açıyor. Açma kapıyı. Açma kapıyı. Kapıyı açmayın. Tıp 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 tıp. Galiba night. Yani gece biri bitiriyoruz. Night two. Uykum geldi. Night two. Bebek nerede? Bebek yok. Yukarıda mı?
Bebek yok. Yukarıda galiba. Yok, burada da değil. Bebek yok. E bebek yok. Televizyonda mı oturuyor? Aa, burada. Allah'ım bakışa bak bakışa. Bakışa bak bakışa. Hipnoz olayım böyle bakıyorsa. <laughs> Böyle bakarsa cidden. Gel buraya gel gel. Allah dur. Gel be. Gel senin adam. Sen nasıl altında pisletmiş. Oh. Pisli pisli altı. Attığımı şimdi bilmiyor, tamam mı? Canı acıdı. Bir yerlere çarpar. Bir yerlere çarparsa bak. Masaya çarpsın. Böyle. Ne oldu ya? <laughs> Neyse bebek. Daha fazla eziyet çektirmeye gerek yok. Allah yok. Ha, öyle duracak sürekli. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Buradaymış. Oha. Tasiman var. Burada. Tasimanı alamıyoruz. Niye vermişler galiba? Yani yardımcı olacak. Bebek nerede? Ha. Bebeğin orada olduğunu düşünerek şey yaptım onu. Ya yapma ya. Yapma. Kapıyı da arkandan açma. Heh, açmadım. İyi sessizdir. Ağlamasın yine. Her gece ağlayacak mı? Oh be, ağlamadı. <laughs> Ağlamadı. Not three. Ama speedrun yapmam lazım. Hı. Arkadaşlar bu bu videonun speedrun versiyonu da gelecek. Aa, burada. Dur dur dur. <laughs> Boynu büküyor. Boynu büküyorum. Boynunu büküyorum bebeğim. <laughs> Bunu bir S S almam lazım. Dur, telefon. Arkadaşlar <laughs> bebeğin sanki kafası yok. Ama <laughs> şimdi cidden kafası yokmuş, böyle kapıyı.
Böyle. Turn lights mı? Ha, ışığı kapatacağız. Close door. Ne diyor? Allah. Feed me. Besle beni. Yalnız besle beni yazıyor burada. Mutfağa doğru gidiyor. Allah'ım ne haller çektim ben. Bebek neredesin? Feed me. Bebekle birlikte. Hadi bakalım bebekle birlikte. Korkuyorum. Değil misin sen? Bir dakika. Bebek şeytanlaştığı için şu an şöyle yapmam lazım. Tamam, git. Bir dakika. Şeytan çıkarıcıyı hazırlamam lazım. Bebeğin içine şeytan girmiş. Aslında hala ağlamıyorsun. Ağla sen orada. Ağla, ağla. Şuraya bir yere koyalım bebeği. Allah. Dur. Bebekle uğraşacağım. Bebeği fırlatamıyoruz. Bebek ağlıyor. Bebek ağır olmuş. Ama neyse ciddi bu şey. Hayır hayır hayır. Sen niye bana hareket yapıyorsun ha? Sen niye bana hareket yapıyorsun? Seni döverim ha. Seni valla döverim. Annem baban, annem baban yok mu senin? Yemin ederim korktum. Ama cidden korktum. Galiba şeytan çıkarıcıyı alacağız. Tılsım. Ay. Tılsıman. Alamıyoruz ki. Alsana. Pick up the talisman. Pick up the talisman. Talismanı doğruca üstüne mi fırlatacağız? Aa, bir şey yazdı orada. Heh. Ne kadar da kolay çıktı. Şeytan, şeytan, şeytanın bebeği. Şeytanın bebeği. Senin kafanı koparırım.
<laughs> Oh. Eee, T-pose. Aynen. Aklıma geldi. T-pose, T-pose. Good night. Arkadaşlar şu oyun bitti de şükredelim. Ne yapacağız biliyor musun? Bebeği eziyet çektireceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Bebeği birazcık eziyet çektirelim. O kadar bana şey yaptı. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Ağla. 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 Ağla seni gidi. Ağla. Kirli kirli pisli. Gülüyor bir de. Heh, orada kal. Ben televizyonumu izleyeyim. Televizyonu ben her zaman böyle izlerim. Oturmadan. Yakından. Çeyizim ben sana. Ha. E, bebeğin bezini değişti. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir bug bulmaya çalışacağım. Bu bug'ı bulursam bu bug'ı bulacağım, tamam mı? Tamam. Böyle bol bol like istiyorum arkadaşlar. Bol bol like atın. Like, like. Galiba gece birde bir olay yok. Onu anlamış değilim. Onu anladım. Gece birde bir olay yok yani. Bak işte. Tam kaybolduğu sırada ne yapacağız? Tamam. Bebeği böyle bir şey yapacağım. Şöyle yapacağım. Yatıracağım. Şöyle yapacağım. Değilsin. Değil. Hadi. Şöyle yapacağım. Bebeği buraya oturtacağım. Bakalım bebek böyle uyuyacak mı? Bunu deneyeceğiz. Uyuyacak mı? Yok, hayır. Olmuyor. O yüzden Night two'da bir şey vardır diye düşünüyorum. Niye ağlıyorsun? Seni yatırdım.
Hı. Oyun bug'ı. Ne yapacağım biliyor musunuz? Tamam. Bu kadar yeter. Ne? Açık yapalım. Televizyon izle. Oh, gece ikiye hemen geçelim. Ne, bebek uyanacaktı değil mi? Aynen, bebek uyanacaktı. Ya. Bug'ları da... Ay, kapı nasıl kendi kendine açılıyor? Kapıyı açtı çocuk. Seni var ya, seni yatağına götürmesem burada kalacağım, tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakalım bunu kabul edecekler mi? Unuttum. Tamam. Ne kadar da zalim bir şey oldu değil mi? Bak. Açıyor. Ey, çok sinir oluyorum. Sen nasıl açabilirsin böyle bir bebek? Bakıyor. Hala bak bakmaya çalışıyor şimdi. Hala. Bunu bakmaya çalışıyor. Tamam, televizyon izleyelim. Tamam, Night two'ya geçeceğim. Gece iki. İkinci gece. Gece iki. Tamam. Saat gecenin ikisi. Nerede bu bebek? Burada. Ha, işte geliyor. Özel harekat. Doberman. Tamam, bu bebekte bir şeyler vardı. Şimdi bunu almasam ne olacak? Şimdi böyle. Bunu tamam mı? Alayım. Bebek. Oha! Yok artık. Bebek kayboluyor. Bunu da denemiş olduk. Bunu bulduk işte. Bebek kayboluyor. Nasıl olsa kayboluyor. Böyle mi senin altını değiştireceğim? Bu o, bu yerde bir şeyler var. Tamam. Ben önce, ben ondan önce gidersem. Ne olacak şimdi? Ne olacak ya? Ne olacak?
O gece üçte şey yaptığımız yer var işte. Burada bir şeyler vardı. Ama ben kaçırdım. Bug'ları bulacağız arkadaşlar. Gece üçte bayağı bir bug olabilir. Gece de minicik bug bulduk. Bebek kayboluyor. Açmıyor kapıyı. Oo! Ha. Gece üçe hızlı bu şekilde gittik. Gece üçte bayağı bir olay oluyor. Feed me diyor. Ama ben onu beslemezsem ne olacak? He, şunu merak ediyorum ben. Şöyle şunu merak ediyorum. Watch T V sofa diyor. Ha, onu yapmadık. Aha. Tamam, bakalım. Bebek ağlıyor. Abi, Feed Me'nin olduğu yerde garip bir şey var. Cheese Twist'i. Baby Monster. Zaten pe peynirli tost yapamayacağız. Burada bir olay var. Burada bir olay var. Yok. Bırakıp da gitsem. Open door. He, illa onu alacağız. Tamam. He, buradan çıkabiliyoruz. Aa, kilitlendi. Tamam. Şimdi bunun altını değiştireceğiz. En görkemli an. Şimdi bunu alacağım. Geri geri gidersem ne olur? Ay yine. Ben burada kalıyorum ama bu böyle. Tam tılsımı şey yapmazsak ne olur? Bunu da alsın. Şöyle bunu al. Şöyle kapat. Ay. Oyun var ya beni deli edecek deli. Neyse. Şimdi yapmasak ne olur? Şunu şöyle. Aha, ağlıyor. Bunun poposuna şey yaptığımız zaman ağlıyor. Evet, bir tane bug bulduk. Ağlamıyordu bak. Bak bunu sanki böyle şey yapmış gibi, böyle içinden cin çıkarmış gibi. He, şey yaptık işte. Ama ne bileyim yani, garip. Tamam, onu bulduk. Onu denersiniz. Ama feed me o kadar çok korkunç değil mi ya?
Bebeği atarsam ne olacak? Burada şimdi bebeği attım. Bebeği alacaktır. Bebeği şöyle attım. Ha. At. Bebeği atamıyoruz. At. Tamam, tamam. He. Tamam, direkt böyle geliyor. Allah bebeği görüyorum. Şimdi burada bir olay. Bütün tuşlara basıyorsunuz. Bütün tuşlara. What? Arkadaşlar iki tane bug bulduk. Birincisi şey oluyor. Birincisi bebek. Ne ya birincisi? Evet, birincisi kapıyı bebek böyle kayboluyor. O bug'dır. Birincisi, ikincisi de bu bug. Cidden bir bug. Bug olursa şey olur. Yani ancak yani tılsıma böyle ona tıklamadan basacaksınız. Yani cin işinden çıkarmayacaksınız. Sonra böyle alacaksınız. Mesela diyelim tekrar gireyim oyuna. Anlamayanlar da oluyor çünkü. Mesela diyelim Mesela diyelim bu, bu bir tılsım. Tamam. Benim birileri nerede yapabiliyoruz? Tamam. Mesela diyelim bu bir tılsım. Öyle düşünün. Şimdi yaptık. Ve bunu dokundurmamız lazım. Pet, pit bebe. Ama ben böyle yaptım. Böyle. Böyle dokundurdum. Şöyle yaptım poposuna. Poposu gözükmüyor. Böyle ilk önce bir poposunu gözüktürmem lazım. Tamam. Böyle yüzüstü yatar mısın kardeşim? Yüzüstü yazar mısın? Yüzüstü dedim. Sana yüzüstü dedim. Yüzüstü yat. Yat yüzüstü. Heh tamam, poposuna şimdi gözüküyor galiba. Heh. Gelin bunu poposuna poposuna böyle dokundurdum. Heh. Ağlıyor o zaman. Ama bunu yaptığınızda böyle uçuyor, ağlıyor. Ama onu dokundurduğunuzda ağlıyor. Ağlıyor. Arkadaşlar bebeği birazcık da eziyet çektirelim hadi. Sonra da videoyu kapatırım. Al. Hadi. Ol. Üstünü. Eee. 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 Ağlıyor mu bebek? Bebek ağlıyor mu? Arkadaşlar bebek ağlıyor. Bebek. Bebek ağlıyor. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.